Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle şimdi resim boyayacağız. Şimdi başlayalım. Yeşil. Şimdi yeşille bu tarafını boyayalım. Kaplumbağa yeşil olur. Yani pembe olmaz. Bir de gözlerini boyayalım ondan sonra. Evet, şu taraflarını da boyayalım. Çok güzel olacak. Ayak kısmını turuncu mu yapsak? Yeşil yapalım. Hadi başlayalım. Kaplumbağa yürüyor. Üstüne de aslan binmiş. Kaplumbağanın bu tarafları da yeşil olsun. Çünkü